Bu videoda Accu-Chek Instant kan şekeri ölçüm cihazının kullanımından bahsedeceğiz. Ölçüm için ekrandaki malzemelere sahip olmalısınız. Accu-Chek Instant ölçüm cihazı, Accu-Chek Instant ölçüm çubuğu kutusu, Accu-Chek Softclix parmak delme cihazı ve Accu-Chek Softclix lanseti. Burada anlatacağımız adımlarla ilgili yardıma ihtiyacınız olursa Accu-Chek danışma hattı ile iletişime geçebilirsiniz. Şimdi gelin Accu-Chek Softclix parmak delme cihazının nasıl hazırlandığına ve kullanıldığına bir göz atalım. İlk olarak parmak delme cihazına lanset yerleştirmeniz gerekmektedir. Bunun için Accu-Chek Softclix lansetine ihtiyacınız olacak. Parmak delme cihazınızın kapağını çıkarın. Lanseti gösterildiği şekilde lanset alanına yerleştirin. Sonuna kadar iterek yerine oturmasını sağlayın. İğneyi açmak için koruyucu lanset kapağını çevirerek çıkarın. Parmak delme cihazınızın kapağını tekrar yerleştirin. Kapaktaki çentiği gösterildiği şekilde cihaz üzerindeki çizgiyle hizaladığınızdan emin olun. Bir sonraki adım kendi cilt tipinize uygun delme derinliğini ayarlamak olacak. Kapağın üzerindeki kadranı çevirerek lanset derinliğini seçebilirsiniz. Başlangıçta kadranı ikiye getirin. Cilt tipiniz için uygun seviyeyi bulana kadar ayarı birkaç kez değiştirmeniz gerekebilir. Parmak delme cihazını kullanmak için öncelikle cihazı kurmanız gerekmektedir. Kurma butonuna sonuna kadar basın. Parmak delme cihazının yan tarafındaki tetik butonu sarıya dönmüş olacak. Bu, cihazınızın kurulumunun yapıldığını ve kullanıma hazır olduğunu gösterir. Şimdi ölçümü yapmaya hazırsınız. Öncelikle numune alacağınız parmağı seçmelisiniz. Parmaklarınız zaman içinde hassaslaşabileceğinden her seferinde farklı bir parmağınızı kullanmanızı öneririz. Ölçümü yapmadan önce ellerinizi her zaman ılık sabunlu suyla yıkamayı ve iyice kurulamayı unutmayın. Ölçüm çubuğu kutusundan bir ölçüm çubuğu çıkarın ve kapağı sıkıca kapatmayı unutmayın. Böylece kalan ölçüm çubuklarını muhafaza edebilirsiniz. Yeni bir ölçüm çubuğunu metal ucu önde olacak şekilde ölçüm cihazına yerleştirin. Siyah dairenin içindeki ok doğru yönü göstermektedir. Cihaz otomatik olarak açılacaktır. Ekranda yanıp sönen kan damlası göründüğünde parmak delme cihazınızı kullanmaya başlayabilirsiniz. İğne deliği ağzını parmağınıza sıkıca yerleştirin ve sarı tetik butonuna basın. Bu işlem parmağınızı delecektir. Kan damlası oluşumuna yardımcı olmak için parmağınıza parmak ucu yönünde masaj yapın.
Ölçüm çubuğunun sarı ucunu kan damlasına değdirin. Bu geniş doz alanı bölgenin ufak bir damlayla da doldurulmasını kolaylaştırır. Ölçüm çubuğu yeterli miktarda kanla dolduğunda ekranda yanıp sönen bir kum saati sembolü görünecektir. Kan şekeri sonucunuz dört saniyeden kısa bir süre içinde hazır olacaktır. İşte bu kadar kolay. Artık ölçüm sonucunuz hazır. Ölçüm sonucunuz çıktığında ekranda yer alan ok sonucunuzun hedeflenen aralığın altında, içinde veya üstünde olduğunu gösterir. Hedef aralık göstergenin yeşil bölgesi hedeflenen aralığı temsil etmektedir. Önemli bir son adım. Kullanılan ölçüm çubuğunu çıkarın ve atık kutusuna atın. Lanseti atmak için parmak delme cihazınızın kapağını çıkarın. Kullanılmış lanseti çıkarmak için parmak delme cihazını tıbbi atık kutusuna doğru yönlendirin ve ejektörü gösterildiği şekilde ileri doğru kaydırarak lanseti çıkarın. Daha sonra parmak delme cihazının kapağını tekrar takın. Daha fazla bilgi için cihazınızla gelen kullanım kılavuzuna göz atabilirsiniz. Tüm sorularınız için Accu-Chek danışma hattımızı arayabilirsiniz. Accu-Chek Instant kan şekeri ölçüm sistemini seçtiğiniz için teşekkür eder, sağlıklı günler dileriz.